Eğer kendi kendimize konuşursak, yanımızdaki arkadaşımızla konuşursak, inan ki oyundan hiç kimse hiçbir şey anlamaz.
Evet.
Şimdi sizlerle bizleri buluşturan, bu oyunu sizlere armağan eden kocaman bir alkış gönderelim mi?
Bravo.
Kültür Müdürlüğü'ne de kocaman bir alkış gönderelim lütfen.
<laughs> Avcılar, Avcılar Belediyesi.
Evet, sessiz olduğunuz zaman oyunumuz başlayacaktır. Sessiz olduğunuz zaman.
Kimin çantası? Çantayı versene bayanlara.
Evet, sessiz olduğunuz zaman hemen oyunumuz başlıyor.
Selam, selam benim adım Kadir, ben Kadir'im, abur cuburla hep doludur. Ellerim ceplerim. Yaşasın, yaşasın benim adım Kadir, ben Kadir'im, abur cuburları çok severim. Çok severim. Hoppa! Selam, selam benim adım Kadir, ben Kadir'im, abur cuburla hep doludur. Ellerim ceplerim. Yaşasın, yaşasın benim adım Kadir, ben Kadir'im, abur cuburları çok severim. Çok severim. Oley!
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar ben var ya ben abur cuburları o kadar çok seviyorum ki sabah akşam her zaman abur cubur yiyorum. Abur cubursuz bir dünyayı kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Ben ayrıca var ya annemin babamın yapmış olduğu yemekleri de kesinlikle yemem. Hep abur cubur, hep abur cubur. Bir de benim takma adım var. Ne olabilir? Onu, onu, onu ben pek sevmiyorum da başka güzel bir takma adım var benim. Ne olabilir?
Tombili.
Heh, abur cubur Kadir neymiş?
Abur cubur Kadir.
Bak canım arkadaşlarım öyle değil. Benim söylediğim gibi. Abur cubur Kadir neymiş?
Abur.
Ya öyle değil, benim söylediğim gibi. Bak bir daha söylüyorum. Hep beraber.
Sen söyle.
Abur cubur Kadir neymiş?
Abur cubur Kadir.
He? Canım arkadaşlarım işte böyle. <laughs> Aa, bir dakika bir dakika. Anneannem geliyor galiba. Dur anneannem geliyor.
Anneannesi geldi.
Heh. Heh. Ah. Heh. Anneanne. Heh. Ha. Anneanne. Şey. Ee, dur sesine ne oldu anneanne?
Anneannem mikrofon çalışıyor.
<laughs> Dur bakayım. Ha. Anneanne. Ha? Allah anneanneciğim dur dur. Dur bakayım.
Elini tut, elini tut.
Ha, ha. Şimdi geliyor mu? Ha. Ha, ha. Şimdi ha anneanne.
Şu an geliyor, evet.
Ha, ha.
Ha, tamam.
<laughs> Anneanne. Anneanne.
Kadir!
Anneanne.
Kadir!
Anneanne.
Kadir!
Arkadaşlar hadi siz de söyleyin. Anneanne. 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 <laughs> Şey, ha.
Ne yapıyorsun evladım burada?
Hiç anneanne, arkadaşlarımızla sohbet ediyorum.
Arkadaşlarınla sohbet mi ediyorsun?
He?
E sen bugün okula gitmedin mi?
Yo, gitmedim.
Seni annene babana şikayet edeceğim. Kadir bugün okula gitmedi diyeceğim.
Ha, şey, anneanne, bugün günlerden niye?
Bugün günlerden cumartesi mi?
Ben cumartesi. He?
Hay Allah! Ben de sabah erkenden kalktım.
He?
Bankaya gittim.
Arkadaşlar bir dakika, anneannemi duyamıyorum. Ha, efendim, ha?
Bankaya gittim.
He?
Bir ne, ne göreyim?
Ne gördün?
Kapı duvar.
Ne? Anneanne! Bankanın kapısına duvar mı örmüşler?
Hayır evladım öyle değil. Yani.
Bankada o yüzden kapalı ya. <laughs> He.
Kadir evladım onlar ne elinde?
Ha, anneanne bunlar benim değil. Burada bir tane arkadaşım var, adı Şükufe. Şükufe dedi ki Kadir dedi, ben dedi çok yoruldum dedi. Canım arkadaşım dedi. Parkta biraz oturmak istiyorum dedi. Sen benim abur cuburlarımı biraz tutabilir misin dedi. Ben de tamam arkadaşım tutabilirim dedim. Hatta içinde bir tanesini de yiyebilirsin dedi. Bütün bunların hepsi Şükufe'nin.
He bunlar Şükufe'nin yani.
Ha ha.
Kadir evladım çok fazla.
Hep beraber alkışlıyoruz.
Ben bu mahallede oturuyorum. Beni hani herkes çok sever. Ben güzel bir çocuğum. Annemin babamın sözünü.
Merhaba arkadaşlarım. Benim adım Nurşen. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlarım ben de o kadar iyiyim, o kadar mutluyum ki bugün okuldan arkadaşım Kadir'le buluşacağım. Kadir'i o kadar çok, o kadar çok seviyorum ki ama Kadir'i ne zaman görsem elinde, cebinde hep abur cuburlar var. Ve o abur cuburları sürekli yer. Sağlığına, sağlığına, dişlerine asla dikkat etmez. Bunun farkında bile değil.
Ray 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 ray.
Arkadaşlar, Kadir geliyor, ona bir şaka yapalım mı? Ben şuraya saklanayım. Tamam mı? Sakın söylemeyin. Şşş, korkutacağız onu.
Do re mi fa. Do re mi fa. Do. Nasıl? Güzel şarkı söyledim değil mi? Ben her zaman güzel şarkı söylerim. Siz şarkıdan ne anlarsınız? Ben güzel söyledim diyorsam güzel söylemişimdir. Heh. Ya bir dakika yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Oturduğunuz yerden nasıl böyle dokunabiliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yoksa siz yapmıyor musunuz? Yoksa burada hortlak mı var? Ben hortlaktan çok korkuyorum. Ee, burada hortlak var. Hortlaktan korkuyorum ben. Hortlak var. Hortlak var. Gülmeyin siz de. Gülmeyin diyorum, hortlak var. Ah.
Merhaba Kadir.
Merhaba.
Şaka hoşuna gitti mi?
Biraz korktum.
<laughs> Kadir, bu elindekiler ne?
He. Ha, bunlar benim değil. Burada bir tane arkadaşım var, adı Osman. Osman dedi ki Kadir dedi, ben dedi çok yoruldum, parkta biraz oturmak istiyorum canım arkadaşım dedi. Sen bunları biraz tutabilir misin dedi bana. Ben de tamam dedim. Hatta içinden bir tane yiyebilirsin dedim.
Tabii tabii öyledir değil mi çocuklar? <laughs> Kadir bir şey soracağım.
Ha.
Duydunuz mu arkadaşlarım, dişlerini en son iki sene önce fırçalamış. Kadir'cim dişler düzenli fırçalanmalı.
Ne? Akıllı. Benim dişlerime hiçbir şey olmaz. Lan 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 lan. <laughs> Hadi şey, hadi oyun oynayalım.
Oynayalım.
Ha. Hadi oynayalım. Ne? Söyle oyun.
Ee, çocuklara soralım.
Bir dakika. Bakalım burada güzel. Ha. Arkadaşlar aklına güzel bir oyun gelen var mı? Bir dakika. Söyle bakalım. Ne? Ben o ebelemece oyunu hiç sevmiyorum. Başka var mı? Söyle. Ha. Ben oyunu da sevmiyorum.
Kadir sen de hiçbir oyunu beğenmiyorsun ama. Allah Allah. Aa, aklıma bir oyun geldi.
Ne?
Bebekçilik oynayalım.
Ne? Bebekçilik mi?
Sen bebek ol, ben de anne olayım.
Ne? Ben bebek mi olacağım?
Evet.
Arkadaşlar ben bebek mi olayım? Duyamadım, ben bebek mi olayım? O zaman hepimiz bebek olacağız, tamam mı? Herkes beni dinlesin. Evet. Heh. Şimdi herkes bana doğru baksın. Evet. Öne doğru biraz eğilelim. Evet. Biraz öne doğru eğilelim. Gözlerimizi açalım. Ağzımızı açalım. Dilimizi dışarı çıkaralım. Kafamızı çevirelim. Çevir. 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 Şimdi de ağlayalım. Eee! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz çok kötü ağladınız. Ben çok güzel ağladım. Eh, eh, <laughs> Canım arkadaşım. Eh.
Kadir ağlama bitti mi?
Ha, bitti bitti. Nasıl güzel ağladım değil mi?
Kadir'cim sen bebek olma. Çok kötü ağlıyorsun.
Ha, iyi o zaman tamam. Başka oynayalım. Hadi o zaman ip atlayalım.
Harika, ip atlayalım.
Ha.
Akıllım, iki kişiyle ip atlanır mı?
Ya akıllı atlanır. Ben hem çeviririm hem de atlarım.
Atlanmaz.
Ya ben atlanır diyorsam atlanır.
Atlanmaz Kadir. Ama aklıma bir fikir geldi.
Ne?
İp atlamayı bilen bir arkadaşımız bizimle ip atlayabilir.
Bir dakika. İp atlamasını bilen var mı? Nerede? Yakınlarda kim var ip atlamasını bilen? Nerede?
Ha? Kim gelecek? E gel o zaman gel.
Gelsin. Hadi gel.
Mavi tişörtlü arkadaşım, altında da şort var. Evet gel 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 bu tarafa. Buradan gel. Gel. Gel sen de gel o zaman. Ha. Gel.
Yaşasın, arkadaşlarımız geliyor.
Ha. Gel bakalım gel.
Merhaba.
Gel.
Hadi gel arkadaşım.
Oo, bu Şüküfe Hanım. Merhaba. Bu Nazmiye Hanım. Bu da Kezban Hanım. Hoş geldiniz bakalım.
<laughs>
Ee, isimleriniz doğru mu? Ne? E, hayır bir de yok diyorsun. E, senin adın ne? Ayşe. Senin adın ne? Ne? Dilan. Senin adın ne? Neşe.
Neşe.
He. İp atlamasını biliyor musunuz? Atlıyor musunuz ip? İpiniz var mı yanınızda? Ha, ben alıp geleyim mi o zaman?
Evet Kadir, ipi sen al.
Ha, ha bu tarafa geçin böyle. Ben şuradan hemen ip alıp geleyim.
Arkadaşlar gelin gelin.
Heh, hemen geliyorum ben.
Size ne diyeceğim?
Heh.
Kadir biraz mızıkçı, tamam mı?
Heh.
İlk önce o atlasın, sonra biz atlayalım.
Hemen geliyorum.
Anlaştık mı? Çakın bakalım. Çak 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 çak. Tamam anlaştık. Ha geldi geldi.
Dararay! Hop! Ha, yakala. Ha.
Kadir, bu ipi nereden buldun?
Şey, yan tarafta Ayşe teyze var ya. Bir baktım balkonunda çamaşırlar var.
Evet.
Çamaşırları yere bıraktım, ipi alıp geldim. <laughs>
Ne yaptın, ne yaptın?
İyi yaptım, iyi yaptım.
Çamaşırın ipini almış.
Çamaşırlar hiç yere bırakılır mı Kadir?
E akıllım, çamaşırlar kurumuştu zaten.
Arkadaşım, Ayşe teyze zaten yaşlı.
Ha.
Senin annen, benim annem, bütün mahalle ona yardım ediyor.
Yukarı otur biraz istersen.
Şimdi oyundan sonra bu ipi yerine götüreceksin, çamaşırları da asacaksın.
Ha.
İyi tamam, oyundan sonra asarım, tamam.
Tamam, alın bakalım çocuklar.
İlk önce kim atlayacak?
Ee, kim atlasın?
Bir dakika. İlk önce kim atlayacak? Oldu canım, oldu. Ben burada dururken siz mi atlayacaksınız? İlk önce tabii ki ben atlayacağım. <laughs>
Tamam tamam, Kadir atlasın.
Ha.
Gelin çocuklar. Biz de beraber çevirelim arkadaşım.
Ha. Ha.
Hadi hep birlikte sayıyoruz.
Siz daha önce ip atladığınızdan emin misiniz?
Gel bakalım.
Ha. Biraz or gelin böyle ortaya doğru gelin.
Gel gel gel.
Gel ortaya doğru gel. Gel biraz da. Ha, tamam. Ha.
Evet çocuklar, hep birlikte sayıyoruz üçe kadar. Bir, iki, üç.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu Kadir?
Bir dakika. Şunları şöyle tutayım bir dakika sağlam. Ha.
Kadir'cim bunlarla ip atlanır mı?
Akıllı tabii ki atlanır. Ben, ben bunları yere mi bırakayım?
Evet.
<laughs> Ben, bakar mısın? Bak buradaki arkadaşlar nasıl bakıyorlar? Kaplan gibi bakıyorlar. Kartal gibi bakıyorlar. Kadir onları yere bıraksa da lapır lupur saldırsak diyorlar. Ben kesinlikle ve kesinlikle abur cuburlarımı yere bırakmam. Onlarla atlayacağım ben.
Tamam Kadir, tamam, bırakma.
Tamam.
Hadi gelin çocuklar, atlıyoruz.
Gel, ha. Gel biraz ön, öne gel.
Bir,
Ha, evet, üçe kadar sayalım hep beraber.
bir, iki, üç.
Siz daha ip çevirmesini biliyorsunuz. <laughs>
Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Ben arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar şöyle yapalım. Tamam, hadi gelin bakalım böyle.
Siz bu iple oynadığınızdan emin misiniz?
Hadi bir daha.
Ya.
Bir, iki, çevirin.
Hep beraber. Evet.
Allah Allah.
<laughs> Dur, o zaman sen çevir. Sen, sen siz de atlama yaparsınız. Dur bakalım.
Tamam öyle yapalım hadi.
Evet, hadi.
Böyle geçin arkadaşlarım, gel arkama.
Evet, bir dakika. Gel bu tarafa doğru gel. Gel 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 böyle gel. Gel. Hadi. Hadi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hop bir, iki, üç, dört. Hop bir, iki, üç, dört. Hop bir, iki, üç, dört.
Yandın Kadir, yandın.
Arkadaşlar nasıl atlıyorum? Çok güzel atlıyorum değil mi? <laughs> Ben bu atlamayı var ya, kendi kendime öğrendim. Ben atlarken dans bile diyorum. Bıyık, bıyık.
Yandın, yandın Kadir.
Ne?
Yandın.
Yandım mı?
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi yandım mı? Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arkadaşıma ben söyledim. Canım arkadaşım dedim. Sen böyle böyle çevir dedim. Ama o da tuttu. Böyle böyle çevirdi. Ben senin yüzünden yandım. Lütfen böyle böyle çevir.
Tamam, bir daha atlasın arkadaşım.
Evet. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hop, bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl çok güzel atlıyorum değil mi? <laughs>
Kadir yine yandı.
Yanındaki dişim ağrıyor.
Kadir, sen bütün mahalleden mi bahsediyorsun, dişinden mi?
He. Seninle dalga geçiyorum. Oynamak zorundasınız diyorum size. Tamam. Bir deneme yapalım. Bir deneme yapalım. Nasıl benimle konuşacaksınız? Tamam. Tamam. Evet, şu an İşte böyle merhaba demek zorundasınız. Anlaşıldı mı? İşte böyle hayır demek zorundasınız. Anlaşıldı mı? <laughs> Böyle hayır demek zorundasınız. <laughs>
Kaşık, yağlı kaşık.
İşte benimle böyle konuşmak zorundasınız. <laughs>
Hadi gidelim. Aha, birileri, birileri geliyor.
Ne ya? Bunlar ne?
Yarasa mı?
Çürük dişler. Mikroplar.
Ben nasıl canavarıyım?
Ben de ben de nasıl canavarıyım?
Biz ikimiz de iyi arkadaşız.
Evet, evet, iyi arkadaşız.
Çocukları büyükleri çok severiz.
Çocukları büyükleri çok severiz.
İşleri için de bayılırız.
İşleri için de bayılırız.
Ben nasıl canavarıyım?
Ben de ben de nasıl canavarıyım?
Bak bunlar diş canavarı.
Biz ikimiz iyi arkadaşız.
Evet, evet, iyi arkadaşız.
Anne ben.